Rabbimiz buyuruyor, İkra, oku. Bismi rabbikellezî halak. İyi dinleyin. Çok önemli bir yeri anlatacağım şimdi size. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Peki ne okuyacağız biz? Efendim? Ne okuyacağız? Acaba? Burada onu mu söylüyor Allah? O zaman Kur'an yok ki. Kur'an var mı da oku diyor Allah. Cevabını veriyor bak şimdi. Neyi okuyacağımızı söylüyor Allah. Bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak. Neyi okuyacakmışız arkadaşlar? Kendimizi okuyacağız. Kainat kitabını okuyacaksın. Kendini okur, kendini tanır, kendini bilirsen Rabbini bilirsin. Rabbini bulursun, Rabbini tanırsın. Nasıl okuyacağız kendimizi? İkra. Bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. Şüphesiz ki o insanı neden yarattı arkadaşlar? Bir kan pıhtısından. Yani elbisemize bulaştığında necaset olan, yıkamamız icap eden, gördüğümüzde de tiksinti veren bir sudan meydana getirdi sizi. Bak Allah ne anlatıyor, iyi dinle. Önce bize haddimizi bildiriyor Allah. Ey insan, kibirlenme, gururlanma, övünme. Aynanın karşısında artistlik yapma. Arabayı açarken artistlik yapma, hava atma. Malınla, mülkünle, makamınla. Çünkü sen alaksın. Yani kan pıhtısından meydana geldin. Geçmişine bak. Önceki haline bak. Neden yaratıldın? Allah Allah. Şimdi geleceğim buradan bir yere. Okuyacağız kendimizi. Ayetleri böyle okuyacağız. Kendini okumazsan olmaz. Sonra kan pıhtısından meydana geldin ya. Anne karnına düştün ya abi. Sonra devam ediyor Allah. İkra. Bir daha oku. Çünkü tam okuyamayabilirsin sen. Ve rabbukel ekram. Allah sonsuz kerem yani ikram sahibidir. Aa, şimdi okumaya devam et. Şöyle kendini bir oku bakalım. Hiç okudunuz mu kendimizi? Bak önce alaktan yarattım, sonra ikramlarda bulundum. Ne kadar ikramda bulunmuş Allah bize? Sonsuz. E nasıl hocam? Kan pıhtısıydın. Sonra Allah sana bir et parçası giydirdi. Sonra kemik giydirdi. Sonra kemiğin içine göz, etin içine göz koydu. Kulak koydu. El koydu. Ayak koydu. İkramlara bir bak. Kalp koydu. Böbrek koydu. Ciğer koydu. Dalak koydu. Beyin koydu. Saç koydu. Tırnak koydu. Ayak tırnakları koydu. Allah Allah. Anne karnında. Ve senin hiç haberin yok.
Ve böyle bir insanken sen Allah'a kafa tutuyorsun, öyle mi? He? Allah yoktur diyorlar hala. Bu kadar ikram eden Allah. Daha anne karnındaki ikramını saymakla bitiremiyoruz. Sonra hızlı geçiyorum. Çünkü Mü'minun suresine gireceğim buradan. Sonra sonra Mevla Teala seni anne karnından çıkarttı haberin yokken. Dünyaya geldin bir şey bilmiyorsun. Ne anne biliyorsun, ne baba, ne dayı, ne hala, ne teyze, ne ev, ne araba, ne yat, ne kat, ne meyvelerin tadını, sebzelerin tadını, güneşi, ayı, yıldızı, hiçbir şeyi ne yapmıyorsun? Bilmiyorsun. Bu kadar acizsin. Artiste bir bak abi. Şimdi adama sen ne iş yapıyorsun? Tamam. Şimdi mesela senin ustan var. Aldı seni çıraklıktan. Eğitti. Kalfa yaptı. Usta yaptı. Ustanın karşısına bir dükkan açtın. Ayak ayak üstüne atıyorsun, diyorsun ki seni kim yetiştirdi diyorsun, şu usta yetiştirdi. Ya bırak o kim ulan, ben kendi kendime oldum diyorsun. Bu adama ne derler? Nankör derler. Gözüne dizine dursun derler. Ustası ne der? Ulan o kadar emek sarf ettim be. Yazıklar olsun sana der mi demez mi? Der. Dünyaya geldin hiçbir şey bilmiyorsun. Ee, Mevla seni getirdi ve Rabbukel ekram, ikramlara başladı. Geldin dünyaya, ee, yaptın. Allah sana iki tane bekçi verdi, bekçi. Biri annen, biri baban. Abi şimdi ben desem ki bana bakın abi desem, yatalak olsam hiçbiriniz bakmazsınız. Benim oğlan da bakmaz. Yani bir on gün falan bakar Fatih Hoca, on birinci gün hanımıyla kavgalar başlar. Babanın başka kızı yok mu, başka oğlu yok mu falan. Şimdi artık çocuklar annesine babasına nasıl bakıyorlar? Nöbetleşe. On gün sende kalacak, on gün bende kalacak. Gelin böyle yapıyor. On ikinci gün diyor kapıya elbiselerini koyuyor. Böyle gelinler var değil mi? Ha? Böyle gelinlere de avrat diyen herifler var. <laughs> Herife bir bak. Herifim benim. Avrat diyor anasını kapıya koyana. <laughs> Herife bir bak hele la. Yesinler senin gibi herifi, kuzum benim. Sen avrat olmuşsun haberin yok. İster kızın ister kızmayın. Yanlış mıyım? Tamam ama kendi annesine geldi mi nasıl oluyor biliyor musunuz? Hı? Erkeklere bak, hepsi kaynanasını çok sever. Siz hiçbir erkeğin kaynanasıyla küs olduğunu gördünüz mü doğru düzgün? Niye? Peki gelinlerin kaynanasıyla küs olduğunu gördünüz mü? Dolu! E benim başımda var bir tane. Doğru mu? Az önce Ekrem abi ne dedi? <laughs> Doğru hocam dedi. <laughs> Beş gün kalıyorsun. Ama yılda beş kere gidiyorsun diyor yani. Ben duyuyorum onu.
Kendi anamıza gelince böyle değil. Neyse oralara girersek şimdi mayın arazi. Kamerada çekiyor, ortalık karışır. Evet. Allah hepimize hidayet eylesin. Anne ve babanı sana Allah bekçi verdi bak. Ağladın tap anne sana sütünü verdi. Ve öyle bir ikramda bulundu ki yetmedi abi. Bir göğüs var, et parçası, kan pıhtısı. E içinden Allah sana bembeyaz bir süt çıkartıyor. Hizmete bir bak, ikrama bir bak, ihsana bir bak. Böyle bir ikramı veren Allah'a sen secde etmiyorsun. Yazıklar olsun. Denilir mi denilmez mi? Daha bitmedi. Ağlıyorsun. Nöbetçiler emrinde abi. Hemen temizle altını. Acaba niye ağlıyor ki? Doktora götürelim. Ateşlendi mi ki? Falan. Abi böyle bir bekçi var mı ya? Allah onların kalbine bir merhamet veriyor abi. Bir acıma duygusu. Diyor ki kulum bak sana nasıl ikramda bulunuyorum. Ve rabbukel ekram. Allah sonsuz ikram sahibi. Böyle büyük bir Allah var Celle Celaluhu. Böyle büyük bir zatın kulusun sen. Böyle yüce bir Allah'ın var senin. Böyle yüce bir sahibin var. Daha sen dünyaya geldiğinde seni yalnız bırakmıyor. Başına bekçiler veriyor senin.